Şeyleri belediyenin önünü çarşı merkezi olarak göstermemesinin zararı var.
Pardon.
Çok büyük bir zararı var. Çünkü direkt olarak e, buraya gelen, bizi besle, besleyen, bu Adnan Menderes Bulvarı'nı besleyen direkt olarak müşteri e, profili direkt olarak e, maalesef ki maalesef İnönü Bulvarı'na yönlendiriyor ki merkez orası olarak adlandırılıyor. E, burada da direkt olarak bizim kaybımız ilk gelen müşteriyi bizim karşılayamamız ve sonradan yani aşağıdan indikten sonra direkt olarak çıkışta buraya geçiş olarak kullanmaları ve bizim çok büyük bir kaybımız söz konusu. Yani bu olay geçen seneyle bu sene e, arasında e, vuku bulmaya başladı. Çünkü geçen seneye kadar böyle bir şey yoktu. E, sürekli olarak çünkü şeyler, e, arabalar buradan direkt olarak e, indiriyordu ve e, direkt olarak yani biz buradan istifade ederekten e, öbür tarafa e, dağılım söz konusuydu. Şimdi artık acaba şoförlere başka bir talimat mı gitti yahut da para mı verildi yahut da direkt olarak e, yani başka bir etken mi var? E, buradan indirmiyorlar. Mesela diyelim ki Güzelçamlı, Davutlar, e, e, Kadınlar Denizi, ondan sonra e, Long Beach, e, Sevgi Plajı'ndaki bütün müşteriyi maalesef maalesef direkt olarak aşağı akıyor. E, bu da bizim tabii yani burada çok büyük bir e, yani kazanç artık hanemizde büyük bir zarar e, teşkil ediyor.
Peki bu konuyla alakalı Şoförler Odası ya da Kuşadası Belediyesi'ne bir müracaatınız oldu mu?
Yani herhangi bir müracaat olmadı ama arkadaşlar arasında bir girişimlerimiz var. E, bu girişimlerimiz tabii e, ne kadar e, yani olgunlaşıp da bir araya e, gelebilirsek e, direkt olarak e, gitmeyi düşünüyoruz. Yani bir resmi e, başvuru içerisinde olmayı düşünüyoruz. E, tabii bu önümüzdeki Haziran e, on beşine kadar da bekleyeceğiz. Bu Haziran on beş içerisinde de eğer bu olay devam ederse e, resmi kanallar, hatta e, Aydın Valiliğine kadar, e, Kuşadası Kaymakamlığı'na kadar ve e, gerekirse de ya bu hususlarda yasal olarak araştırıldığı zaman e, ya suç teşkil edecekse e, savcılığa kadar da e, gidebiliriz. Yani bu konuyu e, aktarabiliriz yani.